Herkese merhaba. Bugün sizlere Merkez Bankası'ndan döviz kurlarını nasıl alabileceğimizi göstereceğiz. Öncelikle döviz kurunu almak için ekranda gördüğünüz linki kullanmamız gerekiyor. Link birkaç kısımdan oluşuyor. İlk kısmı linkin hangi kur alacağınızı belirtmeniz gerekiyor. Bizim durumda doları alıyoruz. Dolar alış kurunu. İkinci kısmında başlangıç ve bitiş tarihini belirlemeniz gerekiyor. Type kısmında X M L olarak bırakıyoruz. Key kısmında da A P I anahtarımızı belirlememiz gerekiyor. A P I anahtarını da şu şekilde alabilirsiniz. Merkez Bankası sayfasına geldiğinizde kullanıcı hesabı açıyorsunuz. Profil kısmına tıkladıktan sonra aşağıda A P I anahtarı var. A P I anahtarını tıklayınca size A P I anahtarını vermiş olur. Sonraki adım Aggregation Type'ı belirlemek. Aggregation Type şu anlama geliyor. Ku-, kurun hangi değerini almak istiyorsunuz? Açılış kuru mu, kapanış kuru, ortalama değer gibi. Bizim durumda last'ı seçtiğimiz için kapanışı alacağız. Ayrıca bir paylaşacağımız dokümanda da bunların ne anlama geldiğini görebilirsiniz. Formulas kısmında hangi formülle almayı düşünüyorsunuz? Yüzde değişim, yıllık değişim gibi detaylar var. Biz sıfır seçtiğimiz için sadece ham datayı alacağız. Frequency kısmında da günlük, aylık, yıllık, çeyreklik gibi verileri sunuyor. Biz ikiyi seçiyoruz. iki iş günleri bazında, günlük iş günü bazında getiriyor. Evet. Önce şu linki kopyalayalım. Web'den alacağız veriyi. Bu key kısmına A P I anahtarımı yapıştırıyorum. A P I anahtarını yapıştırdıktan sonra OK tuşuna basıyorum. Evet, gelen tabloyu şekillendireceğiz. Önce yüklemeden. Evet. Tabloyu açalım. Gördüğünüz gibi tarih, dolar, bir de Unix Time diye üç tane sütun getirdi. Şimdi ben de ayırıcı virgül olduğu için, gelen veride de ayırıcı nokta olduğu için formatlamayı yanlış yaptı. Onu kaldırmak adına formatlamayı kaldırıyorum Power Query'de. Ve Replace Values'tan noktayı virgüle çeviriyorum.
Sonra bunu sayı olarak belirliyorum. Bu tabloya ihtiyacınız yok. Bunu kaldırabiliriz. Adına da U S D diyelim. Son olarak kapatıp onaylayalım. Bu şekilde verileri sisteme yükleyebilirsiniz. Merkez Bankası'ndaki kurları ve çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. Ayrıca sizin için bu süreçleri basitleştirmek adına hazır bir şablon hazırladık. Gelin size onları gösterelim. Hazır şablonda bütün dört tane farklı kuru sisteme yüklüyor. Şablonu yüklemek için File Import kısmından Power B I şablonu seçiyoruz. Şablona tıkladıktan sonra karşınıza parametreler gelecek. Şablonda ayrıca takvim oluşturma olduğu için takvimin başlangıç tarihini, takvimin bitiş tarihini, A P I anahtarınızı ve dört tane kuru belirliyoruz. Default olarak dolar, euro, pound, bir de frank geliyor. Gözlem değerini buradan seçebilirsiniz. Yine last seçiyoruz. Frekansı seçebilirsiniz. Biz iki seçelim frekansı. Tipte satış veya alış kuru, bir de çapraz kuru da seçebilirsiniz. Biz default olarak satış kurunu seçtik. Bilgisayarımızdaki ayırıcı virgül olduğu için virgülü seçiyoruz ve bilgileri sisteme yüklüyoruz. Bu şekilde şablon oluşmuş oluyor. İki tane tablo karşınıza çıkıyor. Bir kullanacağınız tarih tablosu farklı tanımlarla. İki, dört tane kurunuz. İzlediğiniz için teşekkürler.